Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kader. Bugün size 15 kişilik keşkek tarifi veriyorum. Keşkeği ben yapmadım. Annem bunu bize sürekli yapar ve çok güzel yaptığı için de videosunu çekmek istedim. Köyde bayramda annem kolları sıvadı. 15 kişilik keşkek yaptı. Ve tabii ki ben de bunu değerlendirmek istedim. Çok güzel oldu gerçekten. Akşam tamamen bitmişti tencere. Bayılacaksınız. Eğer ilk defa yiyecekseniz de mutlaka seveceğinizi düşünüyorum. O zaman bu manzaradan ayrılıp artık tarif videosuna geçelim. Aşurelik buğday kullanılıyor bu tarifte. Aşurelik buğday 2 paket 15 kişi için gayet yeterli. Buğdayları haşlamakla işe başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi biz sobada yapıyoruz.
Buğdayları tencereye alıp üzerine gelecek kadar su koyduktan sonra pişmeye bırakabiliriz.
Yani buğday tamamen açılmış ve pişmiş olacak. Daha sonra annem tencereden alıp bunu güzel bir leğene döktü. Bir taraftan da bir adet bütün tavuğu güzelce temizleyip parçaladı. Kemikleriyle beraber kullanacağımız için bu şekilde parçalamanız gerekiyor. Yaklaşık 500 gram tereyağını öncelikle büyük bir tencereye alıyoruz. Gördüğünüz gibi annem sürekli sobaya odun atıyor bir kenardan. Normal orta ateşte pişirmemiz gerektiği için ilk başta ateşimizin yanması lazım. Ocakta pişiriyorsanız zaten böyle bir sorun yok. Tereyağı iyice erisin diye bekliyoruz burada. Yağ da tamamen eridi artık. Annem tavukları güzelce temizlemişti ve derisini de güzelce temizledi. Onları da dahil etmek istedi. Derisini eklediğinde güzel olduğunu söylüyor. Tavukları da tencereye aldıktan sonra güzelce tencerenin dibine yayıyoruz. Hafif kavurma işlemi yapılıyor burada. Türkiye'nin bazı yerlerinde keşkeği kırmızı etten de yapıyorlar diye biliyorum. Biz genelde tavuk eti kullanıyoruz. Ben tavuk etiyle yapılan keşkeği çok seviyorum. Ama kırmızı etle yapılanı da çok merak ediyorum. Onun da çok güzel olduğunu tahmin edebiliyorum. Eğer siz kırmızı etle yapıyorsanız ve bunu denediyseniz, daha önce başka bir yerde yediyseniz yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Ve artık sıra geldi buğdayları süzerek tavuğun üzerine almaya. Burada suyundan tamamen süzülmesini bekliyoruz. Tavukları annem hiç karıştırmadan kendi yağında ve tereyağında kavrulmasını bekledi. Süzdüğü buğdayı da tavukların üzerine ilave etti. Daha sonra dibine tutmaması için az miktarda su koydu.
Geriye kalan son buğdayı da burada gördüğünüz gibi ekledi. Bir taraftan annem sürekli ateşi kontrol ediyor. Buğdayların tamamını tencereye aldıktan sonra üzerine biraz geçecek kadar kaynar su ilave etti. Toplamda 500 gram tereyağı kullandık. O yüzden gördüğünüz gibi tereyağı da tamamen üzerine çıktı. Çok güzel bir görüntü oldu. Artık tencerenin ağzını kapatıp kısık ateşte uzun bir süre pişirmeye bırakıyoruz. Keşkeği bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi üzerine yağlar çıkmış. Çok güzel bir görüntü var. Sık sık kontrol etmeniz gerekiyor. Kısık ateşte uzun süre pişmesi gereken bir yemek. Kaşıkla tencerenin dibini kontrol edebilirsiniz. Tutup tutmadığını, kesinlikle tutmaması gerekiyor dibinin. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Kısık ateşte çalışmanız çok önemli. Bu yüzden bunu da annem bu şekilde söylediği için ben de burada anlatıyorum. Gördüğünüz gibi artık keşkek pişti. Tavuklar tamamen pişti. O yüzden artık keşkeği çalmamız gerekiyor. Yani etleri ve buğdayları birbirine tamamen tadını ve lezzetini geçirmek için bu işlemi yapıyoruz. Herkes biraz biraz bizde yardımcı oldu bu işleme. Ne kadar uzun süre bu işlemi yaparsanız o kadar güzel ve lezzetli olacağını söylüyor annem. Ve burada blender kullanan insanlar varmış. Bunu da ben ilk defa duydum. Blenderla yapıyorlarmış. Ama burada tavuğun kemikleri de ayrı bir lezzet verdiği için tavuğun kemiklerini elimizle ayırmamız, yani böyle kepçeyle ayırmamız bence daha güzel oluyor ve blender bence o kadar da güzel olmaz diye düşünüyorum. O yüzden biz elimizle yapıyoruz. Elinizle böyle kaşıkla kenarına, tencerenin kenarını kullanarak eziyoruz aslında bir nevi. İçindeki tavuklar parçalanmış oluyor. İsterseniz kemiklerini böyle kaşığa geldikçe kenara ayırabilirsiniz. İsterseniz ayırmayabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize bağlı. Gördüğünüz gibi böyle ezerek keşkeği birbirine tamamen geçirmiş oluyoruz. Yeterince bu çalma işlemini yaptıktan sonra, kemiklerini de ayıkladıktan sonra keşkek servisi hazır. Uzun ve zahmetli gibi görünen bir yemek ama kesinlikle öyle değil. Sadece kısık ateşte ve dibini tutturmadan pişirmeniz gereken bir yemek diyebilirim. Bu görmüş olduğunuz tencere birkaç saat içerisinde bizim evde tükendi. Çünkü yaklaşık 20 kişiydik. Yani tencereyi kaptık, yukarı çıktık derken herkes böyle birer tabak koydu. Ben bir tabak daha almaya gittim. Çok ciddi söylüyorum. Tencerede bir şey kalmamıştı <laughs> yani.
Böyle bir güzel yemek işte bu keşkek. Neyse. Ayrıca ekstra tereyağı seviyorsanız da üzerine tereyağı gezdirerek servis yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor ama ben burada sade koymuşum ve yemişim. Sonrasında diğerleri tereyağı yakarak da yemeye devam etti. Videonun bu arada sonuna geldik. Umarım gerçekten bu videoyu beğenirsiniz ve faydalı bulursunuz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İnşallah diğer videolarda en kısa zamanda görüşünceye dek hoşça kalın.